Merhaba. Kırıkhan'ın havasının güzelliğine bakar mısınız? Asmalarımız yetişiyor, yapraklarımız oluyor. Bahar geldi. Zeytin ağaçlarımız çiçek vermiş, tomurcuk vermiş. Nasıl da güzel maşallah, nasıl da güzel. Rabbim olup da yemeğe nasip etsin inşallah. Malumunuz koronavirüs dolayısıyla dışarı çıkmak yasak olduğu için kurallara uymak zorundayız. Hiç kimseyi göremiyoruz. Sokakta evlerimize gidip gelemiyoruz. O yüzden bahçemi çekip sizlerle paylaşmak istedim. Bu da bizim şehrimiz işte. Bulunduğumuz şehrimiz, Kırıkhan'ımız. Limon ağaçlarımız, zeytin ağaçlarımız. Havanın güzelliği maşallah, maşallah diyelim, maşallah diyelim. Bu da bizim balkonumuz. Yazın balkonumuzda uzun uzun vakitler geçiriyoruz. Yaz gelince tabii ki virüsten dolayı kimseyi kabul edemiyoruz. Biz de çıkamıyoruz. Rabbim inşallah bu virüsü kaldırır. Tüm Türkiye'mizin üzerinden, tüm dünyadan. Bakın, bakın nasıl güzel. Bakın. Bakın bunları bilmeyenleriniz de vardır. Ha belki bunları biz biliyoruz, neden çekiyorsun diyorsunuz ama bakın biz bunlara da kömeç deriz. Kömeç. Bunları bir güzel olunca yıkıyoruz, doğruyoruz. Soğanla kavurup bir güzel afiyetle yiyoruz. Bakın nasıl güzel ağaçlarım, çiçeklerim. Belki birazcık hani bahçe gör, gör, görmüş olursunuz. Belki içeriden hiç çıkmayanlar için motive olur. Bak limon ağaçlarımın çiçekleri.
Belki bunları, bunları izlerken motive olursunuz. Hani öyle düşünerekten. Bakın bu da benim minicik cici cici limonum benim, limonlarımız. Nasıl güzel maşallah. Bu önceden, önceden bu ağacımız bizim yedi veren derler. Tabii ki e, ikinci, üçüncü e, çiçeğinden olmuştur. Şimdi bu mevsimde bu aydaki olan çiçekleri de böyle. Böyle. Kısmet olursa inşallah, nasip ederse Rabbim olacak. Ve kısmeti olanlar afiyetle yiyecek, kullanacak. Evet, benden bu kadar. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Evden çıkmayalım, kurallara uyalım. Evde kal Türkiye. Hayat eve sığar, öyle diyelim. Ne yapalım? Rabbimden geliyor. İnşallah Rabbim bu virüsü kaldıracak üstümüzden, bu, bu musibetleri. Dualarda buluşuruz inşallah. Hoşça kalın.